bağlatmak isteyenler sıraya girsin. Sıra sıra. <laughs> <laughs> Acele etmeyin. Acele etmeyin. Yavaş. Bunu öğretme artık tamam mı? Evet gel bakayım. Berkay biliyor. Berkay biliyor. Unutmuş ama. Ne yapalım? Evet sıradaki. <laughs> ya çocuklar. Böyle olursa biz antamına, itmana geç kalacağız. Bak bunu öğrenmiyor artık. Gel. Sıradaki. Evet gel sıradaki. Gel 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 gel. Acele acele acele. Evet. Hayır hayır açıp Kurnazlara bak. Ayakkabıları da açıyorlarmış itlerdi. Yapmayın öyle ya. Öyle yaparsanız yetişemeyiz. Niye öyle bir şey yapıyorsunuz? Kimse ipini açmasın. Evet. Sıradaki. Sıradaki. Evet. Gel. Geç. Sıradaki. Daha bitmedi mi? Yok hocam. Daha kuyruğu var. Daha kuyruğu da çekiyorlar. Hocam. Toplam 5 kişi var daha. Tamam. Geç. İtiye az kaldı. Bak Ahmet dikkat et. Arkaya kaymak yapmasınlar. Söylüyorum haberini anlayamadın mı? Hocam elanı gücünü. Evet. Gel Öbüray'a ver, Öbüray'a ver. Bu ipi biraz kısalt evde. Babana söyle kısaltsın. geçen görmüştüm. Evet. Hocam söylüyorum kısaltın evet, ki. Evet, sıradaki. Ben oğlum hakikaten yordunuz adamı ha? Hocam Altul. Ay, hocam biri daha geldi. Aleyhime geldi. Ya arkadaşlar iplerinizi açmayın ya. Sali. Bak bırakacağım yoksa bak. İplerinizi açmayın. Sıradaki. Evet. Hocam Tunahan da geldi. Tunahan ipleri açıyorsunuz? Hocam ben oraya gittim. İpini mi açtı? İpini mi açtı? Vallahi Hocam eğer siz bağlayamazsanız en sonunu ben bağlarım. Tamam yeter. yeter yeter. <laughs> Yeter. Bekle biraz duralım da tekrar bağlayacağız. Tamam. Ahmet tamam. tamam.